Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda divan edebiyatının önemli bir şairi olan Fuzûlî'nin Osmanlı Türkçesiyle yazılmış bir gazelini okuyacağım. Sizler de ekranda takip edebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Gazel. Birinci beyit, birinci dize. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? İkinci dize. Felekler yandı ahımdan, muradım şe mi yanmaz mı? İkinci beyit, birinci dize. Kamu bimarına deva yedert eder ihsan. İkinci dize. Niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Üçüncü beyit, birinci dize. Şebi hicran yanar canım, döker kan çeşmi giryanım, uyarır halkı efkanım, kara bahtım uyanmaz mı? Dördüncü beyit, birinci dize. Gül-i ruhsarına karşı gözümden kanlı akarsu. İkinci dize. Habibim faslı güldür, bu akarsular bulanmaz mı? Beşinci beytin birinci dizesi. Gamım pinhan tutardım ben, dediler yare kıl ruşen. Desem ol bir vefa, bilmem inanır mı, inanmaz mı? Altıncı beyit birinci dize. Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail. İkinci dize. Bana tan eyleyen gafil, seni görgeç utanmaz mı? Yedinci beyit birinci dize. Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim, bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Fuzuli. Değerli arkadaşlar, şimdi de gazeldeki bazı kelimelere değinmek istiyorum. Buyurun. Şiirin başlığı olan gazel, sevgiliyle oturup sohbet etmek, eğlenmek anlamına gelir. Divan edebiyatının beyitlerle kurulan bir nazım şeklidir ve biz Arap edebiyatından almışız. Birinci beytin kelimelerine bakalım. Cefa, eziyet etmek, sıkıntı çektirmek. Felekler, dünya ve kainatın diğer gezegenleri de olabilir. Murad, istekler, arzular, planlar. Şem, mum burada tamlama olarak beyte geçiyor.
İkinci beytin kelimelerine bakalım. Kamu ki halk, herkes, bimar, hasta, canan, sevgili, can ise aşıktır biliyorsunuz. Deva, ilaç, ihsan, iyilikte, güzellikte bulunma, ikram etme, derman, ilaç. Üçüncü beytin kelimelerine bakalım. Şeb, gece, hicran, ayrılık ki beyitte şebi hicran, ayrılık gecesi olarak geçiyor. Çeşm, göz, giryan, ağlamak. Burada da çeşmi giryan yani ağlayan göz olarak geçiyor. Efkan, inilti, bağırmalar, çağırmalar. Baht, talih diyebiliriz. Dördüncü beytin kelimelerine bakalım. Ruhsar, yanak ki şiirde gül ruhsarına karşı yani gül yanaklarına karşı. Bir sonraki kelimemiz Habibi, Habibim yani sevgili, sevgilim. Fasl yani bölüm, dönem, zaman. Burada faslı güldür yani gül mevsimidir şeklinde geçiyor. Beşinci beyit pinhan, gizlemek, derdini saklamak, ruşen, açık etmek, açıklamak, açığa vurmak, bir vefa, vefasız anlamına geliyor. Altıncı beytteki kelimelere bakalım. Mail, seven, meyleden, zail, yok eden, devre dışı bırakan ki burada devre dışı bırakılan akıldır aşık için. Bunu yapan da sevgilidir, canandır. Tan, ayıplayan, şair diyor ya, beni tan eyleyen, beni ayıplayan gafil. Gafil, işin hakikatinden habersiz, bilmeyen, dalmış. Yedinci beyitteki kelimelere bakalım. Fuzuli ki arkadaşlar biliyorsunuz gazelde, gazelin son beytinde şairin mahlası yani takma adı geçiyor. Burada da Fuzuli'yi görüyoruz. Hindi şeyda, kendinden geçmiş, ne yaptığını bilmeyen kişi. Bu aşığın halidir, Mecnun'un halidir. Hemişe, daima, rüsva, rezil.
Son beyti okuyarak son verelim. Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sonun kim, bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Değerli arkadaşlar, bu videoda Osmanlı Türkçesiyle yazılmış Fuzuli'nin bir gazelini okuduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.